Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Gereksiz Salon kanalıma hoş geldiniz. Ben Ulaş değil mi? Yani bugün arkadaşlar Dream League Soccer'ın yeni şey en güzel goller serisini göstereceğim. Yanımda ailem var, o yüzden birazcık video kısa olacak. 3 tane göstereceğim. En kötüsü yani 3 numaralı. Niye açamadı? Ha. Birazcık kasıyor. O yüzden kusura bakmayın, birazcık sessiz konuşabilirim. Evet arkadaşlar, burada aldım. Pasımı verdim. Gittim şöyle. Bir dakika, şimdi böyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle aldım. Gittim şuraya verdim. Bu buradan vurdu, böyle bir gol. <sighs> İkinciye gelelim. İkinci de gayet güzel. Buradan aldım arkadaşlar. Vurdum. Direkt çarptı. Buradan yapıştırdım ve gol attım. Şimdi böyle göstereyim arkadaşlar. Buradan aldım. Vurdum. Direkt top geldi. Vurdu ve gol. Ve arkadaşlar en güzel gol. En güzel golümüz, yani birinci golümüz. Bu arkadaşlar. Tuttum, çektim ve rövaşatayı çaktım. Bakın arkadaşlar, buradan böyle attım. Bu buradan tuttu, yapıştı ve voleyi gördünüz. Bir daha izleyelim. Şöyle attı, tuttu, vurdu ve golü çaktı. Evet arkadaşlar, daha fazla bu serinin gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.